Bir perşembe akşamı yine Kırgızistan'dan kucak dolusu selamlar. Evet, piyasa alıcılı mı satıcılı mı? Aslında dolar endeksi desteğine vardı. Buradan bir tepki yemesi yukarı doğru. Doğal olarak satış baskısının biraz daha artacağını düşünüyorum. Yani şu anda piyasalar tam bir yön vermiş değil. Amerika'dan gelecek işsizlik, istihdam verileri var. Onların da bir değerlendirilmesi lazım. Altın 2400 dolar bandının satış bandı olduğunu, orada bir range'imizin psikolojikmen oluşacağını, altta 2300 desteğine kadar gideceğini söylemiştik. Oraya geldi ama oranın da kaybedilmesi durumunda 2260 dolara kadar esneyeceğini belirtmiştik. Bitcoin maalesef 64 binin altında. Yani Bitcoin hala bir range, ya daha doğrusu yol göstermiş değil. Yani ben hala Bitcoin kısmında kararsızım. Hocam buradan düşüş mü, ayıya mı giriyoruz derseniz geçin bu ayakları derim. Evet. Yani boğadayız. Amasız mamasız boğadayız. Bunu açık ve net belirttim. Hocam altcoin'ler niye ezildi? Bitcoin niye düştü? Gönül ister ki bir günde Bitcoin 300 bine 400 bine aralıksız yükselsin. Yok, öyle bir dünya yok. Bitcoin düşerken de düzeltme yaparak düşer. Çıkarken de düzeltmesini yaparak çıkar. Evet, halving de gerçekleşti. Bakalım yani herkes gibi bizler de bekliyoruz. Altcoin rallisinin sinyalleri de masada. Bakalım mega rally mi yoksa standart bir rally mi olacak? Onu özellikle total 3 tablomuzda göreceğiz. Şöyle bir dolar endeksiyle bir başlayalım. Yani canınızı sıkmayın, altcoin'ler yani bir anda bir bakmışsınız çıkmışsınız. Ya şunu belirtelim, bakın Telegram grubunda da belirttik. Şubat Mart herkes sevinçten uçuyordu. Bitcoin'in 100-150 binde 100-150 binler konuşuluyordu. Bir ayda böyle algıyı değiştirdiler ama Nisan geldiğinde de bir ay içerisinde de algıyı ters yönünde değiştiriyorlar. Evet, şimdi herkes öldük bittik diyor ama piyasalar bir ay içerisinde de yine farklı bir algı yaratarak herkese coşku verir. O yüzden hiç sıkıntı yapmayın. Dolar endeksi bakın şu anda 105.7 bandındayız. Burada bir ara desteği var. Burayı kaybederse evet biraz alıcılı bir piyasa olur. Bunu nereye kadar takip eder? Bu band 104.8 bizler için, piyasalar için, S&P, Nasdaq, Bitcoin, altın için asıl önemli range 104.8. Buranın altında kapanışlar geldi an itibariyle artık piyasalar der ki dolar endeksi artık aşağı doğru yön çiziyor. Altın, bunu söylemiştim. Bakın altın buradayken haftalıkta arasında şişme olduğunu söyledim. Oradan 2300 dolara doğru bir gerileceğini ama 2300 dolara kaybettiğinde de 2260 bandında bir ara desteğimiz var ya, esnemelerle buralara kadar gelebilecek bir altın kısmını görebiliriz. Aynı Bitcoin tarzı bir hareket ediyor. Ya şu yapı bakın. Şu yapı Bitcoin'de birebir var arkadaşlar. Birebir var. Neyse. Altın mı Bitcoin takip ediyor, Bitcoin mi altın mı? Orası soru işareti.
Ne diyebiliriz? Bir şey diyemem. Ben %70'ini %80'ini 2350 bandında sattığımı belirttim. Benim için yeter. 2025 hatta 2024'ün son çeyreği, 2025'in özellikle ilk çeyreği ve ortasına kadar altının yükseleceğini öngörüyorum. Niye sattınız derseniz ben bu piyasalara girerken oyun kuralları dışında hareket ettim. Oyunun kuralında neydi? 1600 dolarda ikili dipte, yani buralarda aldığımda 2400 bandında satacağımı söylediğimde 1,5 yıl içerisinde herkes gülmüştü ama o hedef geldi. Şimdi hem yükselişi söylüyor Ulaş Hoca hem de sattığını söylüyor. Yine güleceksiniz ama buradaki amaç oyunu kurallarına göre oynuyorum. Demek istediğim bu. Şimdi geldik bu diyarların kralı Bitcoin amca. Bitcoin amca ne yapıyor? Bitcoin'in yaptığı bir şey yok arkadaşım. Yaptığı hiçbir şey yok. O yüzden moralleri bozmayın. Moralleri bozmayın. Bir ayda algıyı tersine çevirirler. Şimdi tepemizde 73. Bakın haftalık arasaydı bu 80'lere falan vardığında ben dedim ki hatta 90'lara bunun bir 70'e kadar inmesi lazım. Hatırlarsanız buradayken. Şu düzeltmenin biraz daha aşağı doğru gelmesi lazım. 57 binler gelir mi bilmem ama yani hala Bitcoin yataylıktan çıkmış değil. O yüzden ben herhangi bir şey diyemiyorum. RSI'da da kırılım geldi gelecek derken bakın şunu da çizdik. RSI'da bir kırılım günlükte gelmedi. Gelseydi pozitif tabloya dönerdim. Bu ne demek oluyor derseniz Bitcoin hala düzeltmesini ya da yataydaki hareketini bitirmiş değil. O yüzden ben farkındaysanız buralardayken bakın 74 bindeyken söyleyeceğimizi söylemiştik. Geri çekilmeleri belirtmiştik ama buralarda ben hala bir sinyal ne yukarı ne aşağı görmüyorum. 64 binin üzerinde kalmamız bizim için pozitif olur ama özellikle 66.800 demiştim. Yani bizim için kırılım noktası şuraydı. Buranın üzerinde gün kapatamamış bir Bitcoin gördük. Oradan da doğal olarak bir satış baskısı yapmış. Hocam girelim mi alalım? Düşüşte her zaman için girme fırsatı. Herkes kan gölüne döndüyse gireceksiniz. Hocam 57-58 gelirse gelsin arkadaşlar. En dibi tutturanlarla, yani tutturmaya çalışanlarla en tepeyi tutturmaya çalışanlar en çok bu piyasada kaybetmiş durumlar. Hocam siz ne yaptınız? Ben %100 maldayım. Hiç sıkıntı etmiyorum. Bakın bir ayda algıyı yukarı verenler bir ayda aşağı verdiler. Öldük bittik diyenler var şimdi. Bir ay içerisinde de merak etmeyin. Algıyı yukarı verirler. Evet, diyeceklerimiz bunlar. <laughs> Tabii Total 3 verimize de bir bakalım. Total 3'te biraz daha kayıplar varmış gibi geldi. Biraz daha aşağı doğru gidiyor. Neyse şuradan bakalım. Dondu yine.
Evet, bugünkü mum maalesef kötü olmuş. Şu an üzerine atamadık. 700 bandın üzerine atsaydık biraz altcoin'ler nedir? Rahatlardı. Bitcoin dominansiyasında de büyük bir olasılıkla bir tepki yemiştir yukarı yönlü. Yani total 3 böyleyse evet, noktayı bulamadı ulaşıcı. Ulaşıcı noktayı bulamadı. Neyse, evet. Dominansiyede tepki yememişiz. Bu güzel. <laughs> Yani evet, gerçekten güzel. Yani Bitcoin aşağı salsa da altcoin'ler yani diyor ki çok fazla sert hareket yapmayabilirim. Acıdım size diyor. Tabloda neyi gösteriyor biliyor musun? Şura 54 bandı aşağısı kapanışlarda altcoin rallisi devam eder. Yalnız bakın, altcoin rallisinin asıl kısmı burası arkadaşlar. Bak, asıl kısmı burası. Evet, burada herkes öldük bittik diyor ya. Yapmayın diyorum bakın. <laughs> Neden yapmayın diyorum. Bak, şuradaki düşüşle buradaki düşüş aynı. Ya siz şu düşüşü görseniz ne yapacaksınız o zaman? Bak, şuradaki tabloyu görseniz ne yapacaksınız? O yüzden bir gün 830 bandı üzerinde kapanışlar geldiğinde siz altcoin'in tadına o zaman bakacaksınız. Milyoner olma uykusuna o zaman. O gün bugün mü bilemem ama o günler sayılı günler kaldı. Sayılı haftalar kaldı. Biz de sizler gibi bekliyoruz. Hocam yazı az kaldı. Yazın piyasalar bazen game over yaparsa yapsın arkadaşlar. Evet. Veriler bunlar. Tutar ya da tutmaz. Bizler analizciler verilerden yola çıkar. Hocam Bone'ye bir bakalım <coughs> demiş Murat. Rica etsem VGX ve AP'ye bakar mısınız? Bakalım. Düştü mü altlar da düşüyor. BTC'den çıkan para bu aşamada altcoin'lere geçmiyor. <laughs> Ya dominansa düştü mü alt yok. Yani farklı orada bir tek sadece dominansı ele alamayız. Bakın bunu Mehmet Hocam güzel bir noktaya değindiniz de. Dominansenin sadece düşmesi altlara para girecek anlamında değil. Total 3 var orada. Total 3'e para girmesi lazım. Ve diğer veriler. Yani her şey birbirleriyle bağlantılı. Tek bir veriyi almıyoruz. O yüzden yani tek bir veriden almış olsaydık ne yapardık? Dolar endeksini de incelemezdik. Küresel piyasaları da incelemezdik. Sadece ne yapardık? Bitcoin'i değerlendirelim. Hatta Bitcoin'e geçelim. Direkt altcoin'leri inceleyelim olsun bitsin derdik. O yüzden tek bir veri maalesef alınmaz. Birçok veri var yani. Evet, şöyle hocam madem biliyorduk niye satmadık? <laughs> Evet, güzel bir soru. Güzel bir soru. Ya ben bunu söyledim. Bakın 2023'ün Mayıs'ından beri ben al sat yapmayı bıraktığımı söyledim. Neden? <laughs> Neden? Altcoin rallisi başladığında tablo farklı oluyor. Bazen sattığını tepeden almak zorunda kalıyorsun. Demek istediğim bu. Açık ve net söylüyorum. Yani benim birçok videoma bakarsınız. Ben orada belirttim.
Ben al sat yapmayı, trade etmeyi 2023'ün Mayıs'ından itibaren bıraktığımı söyledim. Evet, emeğinize sağlık hocam. O yüzden ben düşüşlerde ekstra para sokuyorum. <coughs> ADX'e bakabilir misiniz? Bakalım ADX'e. Emin hocam. <coughs> ATS diye tablosuna ağzına bakabilirsiniz. Çok mu? Evet, bunların aşağı yukarı hepsini cevapladık. Bone ile bir başlayalım. COS güzel yükseldi. COS'a bir bakalım. Elimde hala COS var. <coughs> Evet, özür diliyorum. Bone. İlginç. Binance'de yok mu ya? Olması lazım. Neyse. Bone'nin yaptığı bir şey yok. <laughs> Ya bu coin al beni vur beni demiş ya. Çok net. Bak en dibi tutturmaya çalışma. Aşağı yukarı şu bantlardan al. Al beni vur beni. Al beni vur beni. En tepede de satma. Buralarda sat. Buralarda sat. Buralarda sat. Bak gel. Yine buralarda. Al beni vur beni yapmış. Peki. Aşağıda 54 bandını kaybederse yalnız tehlikeli sular başlar. Bak. 54 bandını kaybederse tehlikeli sulara girmiş olur Bone. Bone swap. Evet, 250 milyon adet. Bu fiyatlar eder mi? Eder arkadaşım. Niye etmesin? Aşağı yukarı eder. Evet. 1-0 silerse muhteşem de alım fırsatı olur. Arasında grafikte hiçbir şey görmüyorum. <laughs> Yok arkadaşım. Bir düşen trend bir kırılsın bakalım. Şuradan gelen bir düşen trendimiz var. Yalnız şuranın aşağısı 50 bandının aşağısı da dikkat edilmesi gerekir. Evet, ADX vardı aklımdan, direkt ADX'ten bir başlayalım. Haftalık tablonun, evet günlükte değil haftalık tabloda düşen varmış. Şimdi ADX trendini kaybetmemiş ama trendden de güçlü bir tepki yemiyor maalesef. Tam yiyor, buranın üzerine gün kapatamıyor. 22 bandı bu coin'e işkence olmuş. <laughs> Maalesef işkence olmuş. Yani bunun dışında bir şey diyemem ya. Şu 22 dedim ya, 23 bandının üzerinde bir kapanışlar yapması lazım. Hatta 23.50. Evet, onun dışında bir şey diyemem. Bu fiyatlar eder mi? Token ekonomisini bildiğim için eder aşağı. Arkasında kötü haber bilmem ne olmadığı sürece bu fiyatlar eder. Evet. Boğa yüzü görmemiş bir coin. Boğa yüzü görmemiş bir coin. Hareketlenme biraz sert bir şekilde yapabilir mi? Yapabilir. Birincisi burası 23 bandı. İkincisi 28 bandı. Son olarak da zaten burası. Zaten biz buralardan alırken buralarda kar satış yapılmasını söylemiştik. Yani kaç, 16 mı 15 mi bantlarından falan almıştık. Güzel bir yükseldi. İki katından fazla verdi ama düzeltmesini de yaptı. Yani günlükte bir sinyal yok. Herhangi bir tabloda ben bir şey görmüyorum. Net şurada bir düşen trend kırılmış ama maalesef 23 bandı üzerinde gün kapanışı yapamamış. Evet.
COS USD, evet, bu COS güzel yükseldi. Dün de söyledik. <laughs> Buranın üzerinde kapanış yapmış. Güzel. Şimdiki hedefi şu band. Buralar mı? Yani buralarda ikili range var. Yani net bir range koyamayız. 22-23. Şuraya bir range atalım da. Önemli olan artık buranın üzerinde kapanış yapıp yapmaması. Bunun dışında herhangi bir şey diyebilir miyim? Buranın üzerinde kapanış yaparsa da bir çanağı tamamlamış olur. Elimde ana param yok yani. Daha doğrusu ana parayı çektim. COS hala var. Olur da şu 23-22 bantlarına gelse bir kısım daha satar. Bir açık beklerim. RSI'de dip olduğunu daha önceler söylemiştim COS. COS'u biz alırken zaten bu çerçevede almıştık. Yani güzel bir kar getirdi. Almamızdan 2 gün sonra mı? 2 katı getirdi. Sattık aşağıdan yine maliyetlenilebilirmiş aslında 90 band. Neyse ne. Hala yükselişine devam ediyor. Başka bir şey diyemem. <laughs> Bu fiyatlar eder mi derseniz eder aşağı yukarı. Ama bir yerlerden de bir tepki yiyebilir. Ama nereden yer? Onu bilemeyiz şimdilik. Yorumlara bir bakalım şimdi. Es geçtiğimiz coin var mı? VGX AP. Evet, VGX AP. Game over yapmış. Oh, ölü taklidi, hiç tepki bile vermemiş. Ölü kediyi bıraksanız bundan daha güzel tepki verirmiş. <laughs> Neyse şimdi. Durum ne? Durum bu. Buranın üzerine 900 bandı üzerine 950 mi? Birler onlar yüzler psikolojik range'tir ama bir bandı diyelim. 0.1. Hiçbir tepki vermemiş. Evet, game over yapmış mı? Yapmış. Nereden nereye, biraz siyasi söylem oldu ama oraya öyle yapmış şimdi. Bir şey diyemem arkadaşım. Burayı da kaybederse artık ne olur bilemeyiz. Bilemeyiz. Evet, bir yandan Rusça, bir yandan bilmem Türkçe, İngilizce olunca klavye. Ya bu fiyatlar eder de işte arkasında biliyorsunuz kötü haberler olunca bir şey diyemiyoruz. Evet. <laughs> 300 milyon lira. Bu fiyatlar eder mi? Eder arkadaşım ama milleti game over yapmış. Yani <laughs> game over yapmış. Daha nereye kadar yapar bilemem. Nereye kadar yapacağını. İlginç. Ya buna bakmışken ya alınabilir. Yani bu tarz coinlerde destek direnç çok fazla çalışmaz. Yani onu da belirteyim. Şeye bakalım. Madem o dedik, FET'e bir bakalım. Yani FTT'ye pardon. FTT şu riskli gruplara bir bakalım. FTT ne yapmış? FTP ile FT, yani pardon. Bir şey yapmamış. Buradaki range'ine geri gelmiş. <laughs> Düşen trendini kırmış yalnız ha. İlginç. Şuradaki trendi kırmış.
Evet, kırmış mı? Net bir şey bir bakalım. Yok, kırılmış ya. Yani kırmakla kırmamak arasında böyle. Yani şuranın üzerine atarsa FTT 1.5 pozitif olur. Şu anda kaçta? 1.36'da. Evet. Bunun dışında herhangi bir şey görmüyorum arkadaşım. <laughs> Herhangi bir tablo görmüyorum. Şeye bir bakalım. LUNC'a bir bakalım. Evet. LUNC ne yapıyor? Hiçbir şey yapmıyor arkadaşım. Hiçbir şey yapmıyor. Şuranın üzerine atarsa olur da yok. Oranın da üzerine atamıyor. 13 bandının da üzerine, 11 bandının da üzerine atamıyor maalesef. Dip verisi var ama dönüş mumu tam net bir şekilde gelmemiş. Bak buradayken dedik 770'ten bir dip seviyesi var. Ama şuranın üzerinde bir kalıcı olamamış. Oranın üzerinde kalıcı olursa pozitif olurum. Trend bunda da yani. FTT ile sanki aynı öyle. Trend kırdım mı kırmadım mı arasında gidip gidip gelmiş. Luna'ya bir bakalım. Evet. <laughs> Luna trendi kırmış yalnız. Yani şöyle bir sert bir düşen bir trendi kırmış. Al beni vur beni mi diyor. Olabilir. Burayı vermediği sürece 55 bandını vermediği sürece bir sıkıntı görmüyorum ama 55 bandını verirse yapacak bir şey kalmaz bu coin'de. O yüzden dikkat etmemiz lazım. Bunun dışında herhangi bir şey görmüyorum. AP'ye bir bakalım. AP isteğimiz vardı. AP yani şuranın üzerinde bir kalıcı olsun. 1.28. Burada da sert bir düşmüş. Yani game over yapmış arkadaşım. Game over yapmış. Başka bir şey var mı? RSI'da kırılım gelmiş yalnız. Bak RSI hem bir dip verisi var. Bak hem bir dip verisi var. Hem de şöyle bir düşen trendi kırmış ama buranın üzerinde kalıcı olması lazım. Yani 1.27 özellikle bugünkü mum buranın üzerinde kalıcı olursa tepki alımları gelebilir. Gördüğüm tablo o. Dodo'ya bir bakalım. <laughs> Dodo toparlanamıyor hala. Şuradan bir red yemiş. 20 bandından. 20 bandı üzeri kapanışlar yapmak zorunda. Evet. Şu anda 18 bandında. Ama 20-21 bandı üzerinde buradaki range'imiz var. 20-21 bandı üzerinde kapanış yaparsa pozitif olur. Bir trend var. Net bir trend yok ama zigzaglar çizerek düştüğünü görüyoruz. Başka bir şey diyemem. Başka bir şey diyemem arkadaşım. Herhangi bir şey görmüyorum. Evet, LSK'ya bir bakalım.
Elimde birazcık LSK var. Şuradaki tabloda olması lazım. Evet. LSK buranın üzerinde kalıcı olursa pozitif olur. İki bandı. İki bandı üzerinde kalıcı olursa yine 3.9'u buralara hedefler. Ya zaten şuradaki W'nin hedefi buralar olduğunu söylemiştik. Ama buraya kadar gelmiş olan bir şeyin 3 bandına deneyeceğini belirtmiştik daha önceki videolarda ama. Peki ne yaptı? Onu dediniz, bunu dediniz ama satış yapmadınız diyenler var. <laughs> Evet. Şimdi. Ya bir şey diyemem. Haftalık tablosuna bakalım. Haftalık tablosu pozitif ya. Şurayı bir alsın yeter ya. İki bandın üzerinde bir kalıcı olsun. Tekrardan buraları dener diye düşünüyorum. Bugünlük bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.